Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, bugün söz verdiğimiz gibi xd Plus ve Marinette'in evini alacağız. Yes! Hadi bakalım.
Söz verdiğim gibi alt katı benim olacak. Hadi bakalım.
Hayır.
Hadi.
Alt katı çok kötü. Alt katı çok kötü. <laughs> O yüzden xd Plus alalım mı önce?
Evet.
Hadi gel.
Hadi çok heyecanlıyım. Eşyalı olanı.
xd Plus nerede?
Nerede gitti mi?
Hah, burada.
Hayır ya.
Ne?
Önce şu evi alalım.
Tamam be. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir şey.
Gördüler gördüler. Çok heyecanlıyım, hadi aç şunu.
Evet arkadaşlar, bunlar var.
Ya. Olmamış mı?
Neden açtı?
Ya. Şimdi.
Vesile! Efendim?
Aa, bağırma bağırma. Çok heyecanlıyım. Çok güzel. Tıkla.
İki,
İki.
üç,
Üç.
dört, beş,
Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. On. On bir. Devam ediyor. On iki. On üç. On dört. On beş. Sayayım mı? On altı. Sayayım mı? On yedi. On sekiz. On dokuz. Yirmi. Aa, yirmi bir.
yirmi beş.
Yes. Çok güzel. Harika ya. Ben gizli gizli senden bu eşyaları bir çalayım da.
Hayır.
Kendi odama koyacağım hepsini.
Hayır.
Evet.
Hayır. Çalarsan seni polislere şikayet ederim.
Lütfen. Güle güle kullan Kardelen. Şaka yapıyorum.
Sen.
Ev çok güzelmiş. Eşyalar da çok güzelmiş arkadaşlar. Biz bugün Marinette'nin evini aldık değil mi?
Şimdi ise xd Plus alacağız. Evet. Şimdi ise xd Plus alacağız.
Evet.
Alalım hemen.
Süper.
Hemen alalım.
Alıyoruz. Evet, alıyoruz arkadaşlar. Şimdi ne aldık Kardelen biz?
xd Plus. Şimdi yüz seksen elmas verecek.
İşte
Oyunu reklamsız oynayacağız.
İsmimiz neydi?
Şey, seksen elmas.
Oha! Harika!
Üç elmas.
Üç elmas daha. Kardelen. Harika bir şey. Tebrik ediyorum seni. Güle güle kullan.
Yes. Ha, evler?
Aa, süper oldu Kardelen.
Evet.
İçine eşyalarını yerleştirsene.
Şimdi ne alalım?
Canım
Arkadaşlar xd plus aldım. Hadi gelin özel dünya açalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün Fliçkel'e göndereceğiz arkadaşlar. Hemen gönderelim özel dünya davetiyesi. Fliç oluştur, oluştur dedim. Arkadaşlar. Arkadaşlar ve Fliçkel'e ziyaret davetiyesi gönderdim. Acaba gelecek mi? Bakalım bir. Fliçkel acaba gelecek mi? Kaç dakika sonra gelir herhalde. Bekleyelim. Evet arkadaşlar, şu an ziyaret davetiyesi göndereceğiz. Gönderdik. Acaba gelecek mi arkadaşlar? Çok merak ediyorum. Ay çok da korkuyorum arkadaşlar. Gelecek herhalde. Glitch'e mi Fliçke mi? Bekleyelim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, Fliçke gelmeden biz evimizi düzenleyelim. Bakalım. Fliçke acaba gelecek mi? Vesile uyumaya gitti bu arada. Neyse şimdi arkadaşlar düzenleyelim.
Merhaba.
Arkadaşlar düzenleyelim. Bakalım. Şurada mı? Mini kulus. Evet arkadaşlar, burada işte. Alt katı şeyde. MERINETTE mutfak aletleriyle doluydu alt katı. Duyduğuma göre herhalde. Öyle bir şeydi. Neyse. Vesile acaba konuşacak mı?
Ben geldim, buradayım da.
Uyumuş uyanmış benim tatlışkom.
Uyandım da. Sen ne yapıyorsun?
Alt katı sana yapmıyorum. <laughs> Arkadaşlar çok güzel oluyor. Sence nasıl oluyor? Evet arkadaşlar.
Bence de çok güzel oldu. Şimdi Merinet'in odasını düzenliyoruz.
Arkadaşlar. Evet, Merinet'in odası yıl dönümü de var böyle.
Harika.
Hmm, çok güzel. Şöyle bir odayı süs katalım böyle. Değil mi? Ay hayır o değil. Ha bu. Ay yapamadım.
O ne Kardelen?
E halı halı.
Halı.
Ben bilmiyorum ne olduğunu ama. Şunlara bakıyorum. Ee, başka ne yapalım? Aa, doğum günü pastası çok güzel.
Aa, çok güzel.
Gerçekten. Onu da bir yere koyarız ama.
Harika, şuraya koyalım.
Onu mutfağa koysaydık. Neyse orada dursun, da güzel.
Orası, burası güzel arkadaşlar. Harika oldu değil mi?
Evet, çok güzel ya. İnşallah yerleştirip bak arkadaşlara evi gezdirdiğimizde de arkadaşlar da çok beğenir.
Evet arkadaşlar, yarın yirmi iki falan filan işte. Kaç yapalım?
Bakalım ya, planlarımız var. Şimdi hemen arkadaşlara söz verme. Yarın ne olacak bilmiyoruz ki.
Arkadaşlar ne ol, yarın ne olacağını bakayım bir. Eğer müsait, müsait olursam ev turu yapacağız.
Planlara göre hareket edeceğiz.
Hep birlikte evi gezeceğiz.
Ya da bir parti düzenleriz bu evde. Ha? Ne dersin?
Daha yeni parti yaptık.
Olabilir. Yeni evimizde yeni parti. Çok güzel olur. Bence. Oh yeah.
Aa, arkadaşlar sizce Fılıçker geldi mi? Fılıçker'i davet ettim de. Arkadaşlar çok güzel oldu.
Şimdi nereye yapıyoruz Kardelen?
Şimdi Paris izliyor. Yapıyoruz.
Hmm, harika.
Harika oldu arkadaşlar ya.
Düzenlemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Bittiğinde size bu evi gezdireceğiz.
Arkadaşlar. Gezdireceğiz. Evet. Çok güzel oluyor ama değil mi?
Evet, çok güzel oluyor. Ben çok beğendim, harika.
Akumalar yapalım mı?
Boş ver ya, yap.
<laughs> Neyse yapmayalım. Hadi gel. Direkt bir kere. Aa!
Anne.
Bunu koymayı unuttum. Ay akıllı bebek.
Koy koy hadi.
Koyayım.
Evet arkadaşlar. Mehmet'in evini aldık şu an. Düzenliyoruz.
Ah. Moda.
Burası hangi odaydı? Mehmet'in odasıydı değil mi?
Evet. Alt katta onun yani çalışma yeri. Biraz kıyafet falan şenlendirelim burayı. Değil mi?
Coştur.
Coştur ha, coştur.
Evet.
Şimdi ne alalım? Makyaj yeri. Evet arkadaşlar, şimdi size dekorasyon fikirleri vereceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel olacak. Evim çok güzel oldu.
Evet, evimizi düzenledik. Bakalım nasıl olmuş?
Vesile oraya sıkışmış kuyruğu.
Ben her yere sıkışıyorum zaten ya.
Dur.
Çıkart dolaba sıkışsa daha iyiydi, karnımı doyuruyordum. <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar.
Aa, süper güçlü Vesile.
Nereye gidiyorsun?
Çıktık be. Rüzgar gelmiş mi diye bakıyorum.
Hayır, evimizi gezdirecektik arkadaşlara.
Gece gün gece gündüz yapar mı bunda?
Evet.
Evet. Çok güzel oldu evimiz arkadaşlar.
Hadi bakalım. Hadi gezelim şehri.
Gez, geziyoruz. Bakın arkadaşlar buraya bir halı koydum. Çiçek yapmayı.
Burası girişi.
Çiçek yapmaya çalıştım. Buraya da posterimizi koydurdum.
Hı hı, çok güzel.
Artık, artık hep mutluyuz.
Evet.
Bakın buzdolabı, ondan sonra bu ne bilmiyorum. Neydi bunun adı ya? Raf. Ha.
Hadi hadi yürü artık mutfaktan çık.
Burası da
Burası mutfak arkadaşlar.
evet, burası mutfak.
Yukarı çıkıyoruz.
Üst, üst katta ise
Marinette'in evi. Odası mı?
evet odası.
Kuleyi de dikmişsin kız. Kapının önüne koyamıyor musun o kuleyi?
Gittim buraya.
Kapının önüne koysaydın. Oo, pastaya bak pastaya. Hmm, ağzım sulandı.
Marinette'in doğum günü için.
Uf, çok güzel gözüküyor.
Sen giyemezsin çünkü sen çıkamıyorsun hadi.
Evet, hep bir yere sıkışıyorum ben. Şu anda da sıkıştım ama hiç güzel bir yere sıkışmadım Kardelen, merak etme. Dolaptaki pastaları yemiyorum.
Ar- artık giysilerini yersin sen.
He, aynen öyle. Kapıyı yerim artık.
Arkadaşlar burası da böyle Marinette'in odası. Üst kat ise Marinette'in tatlış yatakları.
Balkona çıkamıyor muyuz kız?
Balkon yok.
Aa, ciddi misin?
Aha. Ama balkona şöyle çıkabiliyoruz.
Uçarak, değil mi?
Evet, uçarak.
Tamam, biliyorum ben onu.
Neyse şimdi gidelim alt kata.
Alt kata gidelim, artık videomuzu bitirelim Kardelen lütfen.
Ay. Ah, tamam.
E, kurtaralım, kurtaralım.
Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Ama Filiçker gelmedi.
Evimizi aldık.
Davet gönderdim bir de.
Evet arkadaşlar, hepiniz kendinize çok iyi bakın.
İyi bak.
Yeni bir videoda görüşmek üzere. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın.
Unutmayın. Hoşçakalın. Sevgi.